Selam, haberlerle yola devam. Üstad Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir coşkuyla kabul edilmişti. O güzel günün doksan beşinci yıl dönümü anısına İstanbul Üsküdar'daki ortaokullarda okuyan öğrenciler arasında İstiklal Marşı Güzel Okuma Yarışması düzenlendi.
Kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal.
Hepsi günlerce bu anı bekledi, İstiklal Marşı'nı en güzel okumak için büyük bir titizlikle hazırlandı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
İstanbul Üsküdar Belediyesi ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün doksan beşinci yıl dönümüne ithafen ortaokullar arası İstiklal Marşı Güzel Okuma Yarışması düzenledi.
Hangi çılgın bana zincir vuracak? Şaşarım.
Üsküdar'daki otuz dört okulun katıldığı yarışmada yedi okul finale kaldı. Öğrenciler milli marşımızı okurken her mısrasını yaşadı, yaşattı.
Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı.
Öğrencilerin performanslarından sonra jüri dereceye girenlerin ismini belirledi. Yaman Dede İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi Muhammed Berk Sarıoğlu üçüncü, Çamlıca Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi beşinci sınıf öğrencisi Esma Arı ikinci, İstanbul Acıbadem Türk Telekom Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisi Gamze Yeşil birinci oldu.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Hem de nasıl? Çok mutluyum, acayip.
Dereceye giremeyen öğrencileri Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen teselli etti.
Hepsi çok güzel okudu ama her yarışmanın bir birincisi ikincisi olacak. O anlamda ama bizim gözümüzde de Fatma da hepsi de birinci zaten. Sorun yok. Değil mi Fatma?
Evet.
Tabii ki.